Azəri milləti, Türk milləti, müsəlman aləminə canım qurban. Gürcüstan mənim vətənimdir. Onu mən heç kimə vermərəm.
Ay ne kadar güzel.
Bir itlə dostluq elə, çombağı əlində saxla.
Tabii ki, tabii ki.
Dədəm, babam burada yaşamış.
Vallahi kamerayı çekiyorum, sıkıntı yok değil mi? Cansın.
Salamlar.
<laughs> Azeri'nin neresi abi? Azerbaycan'ın?
Marneuli, Marneuli şəhərindən.
Marnoşer.
Azeri'ye de gideceğiz.
Buradan o...
Azerbaycan'a da gideceğiz abi. Gezeceğiz oraları da.
Gedin, yaxşı günlər.
Şimdi ay Allah.
Azərbaycan gözəl.
Azerbaycan candır. <laughs> Buradan Azeri arkadaşlarımıza, Azerbaycan
Candır, gözəldir, qandır.
Evet.
arkadaşlarımıza selam olsun. Yakında Azerbaycan'a da geleceğiz. <laughs>
Türkiyə bizim canımız, ciyərimiz.
Azeri de öyle abi, bizim canımız ciğerimiz ya.
Bəli.
Aynen öyle abi.
Zaten tek ülke gibiyiz ya Azerbaycan.
Azəri milləti, Türk milləti, müsəlman aləminə canım qurban.
Eyvallah, cansın cansın.
Evet, evet.
Para da çok yok da. <laughs>
Mən demədim çoxu, normal.
Normal, evet.
Aynen öyle.
Yaşayabildiğin kadar değil mi abi? Gezebildiğin kadar.
Niyə Türk qardaşlar qazanmaq biliyor?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, evet, evet.
Ona görə ki, onlar hər şeyə düzdürlər.
Evet.
Aynen.
Sen kaç yıldır buradasın abi?
Mənim atam, babam burada yaşamış.
Vallahi.
Vallahi mənim özüm Bakıda çalışmışam, indi pensionerim, gəlmişəm vətənə.
Oo.
Gürcüstan mənim vətənimdir.
He.
Onu mən heç kimə vermərəm.
Ay ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Gürcüstan internasional şəhər. Hər millət yaşayır.
Evet.
Burada söhbət yoxdur, sən kimsən söhbəti yoxdur.
Evet, evet doğru.
Evet, evet, evet.
Bizə Ermənistanda var. Ha, yes, deyir, Türkiye, deyir,
Ermenistan. Oraya gideceğiz.
Ermenistan'a gideceğiz abi yarın.
orada söylə, deyir, Ermənidən başqa millət var yoxsa yox?
Sevmiyorlar. Evet,
Deyəcək yoxdur.
Evet, evet, evet. Orada çok fazla ırkçılık var.
sevmiyorlar.
Bakalım gideceğiz, biz de göreceğiz. Bir iki gün kalacağız orada.
Amma ehtiyatlı ol.
He?
Ehtiyat.
Dikkatli ol.
Dikkatli ol.
Dikkatli, aynen. Aynen.
Aynen.
Doğru.
Deyir, itlə dostluq elə, çombağı əlində saxla.
Tabii ki,
<laughs>
Doğru.
tabii ki. Çok doğru.
Abi doğru söyledi valla.
Vallahi
Valla söyle dedi, sənin çantan mənimdir.
Aynen abi.
Valla nə tər deyir, Qarabağ mənimdir.
doğru.
Deyir, Qarabağ mənimdir. Gürcüstanda Axaltixi var. Deyir, o da mənimdir.
Aynen.
Gürcü deyir, kəs səsini, sən iti qovan kimi qovaram buradan.
Hmm.
Evet, onu biliyorum ben.
Karadan geçiş yok.
Karadan yok. Nahçıvan'a gideceğiz ya. Nahçıvan'dan uçuşla direkt her zaman var ya.
Uçuş var, problem yox. Arabayla da get.
Aynen. Oradan direkt geçeceğiz.
Nahçıvan'dan Azerbaycan'a arabaya gidebilirsin karayla.
Karayla gidemiyorsun. Arada işte Ermenistan var.
Gidemiyormuşsun.
Ha o ayrı.
O yüzden demek ki
Ermenistan'ın sınırı var. O yüzden
Ha,
gidemiyorsun.
gidemiyorsun.
Ermənistana get, oradan oraya get.
Ermenistan'dan kapalı ki sınır.
Sınır kapalı,
Qapalıdır mı?
Sınır kapalı.
kapalı abi.
Onu bilmirəm. Bilmirəm, söyləyə bilmərəm.
Ermenistan'dan İran'a açık.
Ama Nahçıvan ve Azerbaycan'a kapalı savaş olduğu için.
Ha, ola bilər. Onu mən bilməz.
Türkiye'ye de Ermenistan kapalı.
Bilirsən kim yaptı?
Kim?
Erdoğan. Erdoğan.
Neyi?
Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neyi?
Ha.
Karadağ diyor bu hale getir hani destek oldu diyor.
Ha.
Erdoğan Heydər Əliyevlə qardaş oldular, dost
Evet
Kardeş, evet
oldular.
evet, İlham Aliyev onlar
kardeş oldu.
Nə olsun Heydər getdi amma dostluq, dostluq var, dostluq.
çok samimiler.
Tabii.
Qardaşlıq var, qardaşlıq.
Evet.
Evet.
Onların əlifbası da hamısı çıqanlardan ya, o da Yordaniya zaten oradan buradan tapmış əlifbalar yapmış. Onların əlifbası yoxdur.
Evet. Evet.
Min lari.
Bilmiyorum.
1000 lira.
Min lari,
Aylık.
Ne kadar yapıyor?
İnternette baktığımda öyle 9-10 milyar yapıyor Türk parası.
minimum.
Ha.
300 dolar.
300 dolar. 1000 lira.
Yox, burada aylıq çox azdır.
Azmış. Asgari ücret.
Azmış evet.
8 şey 9-10 TL yapıyor.
Vapşe pensiyadır, maaşdır, onlar azdır burada.
Hmm.
Kendi işleri mi o zaman daha çok?
Ha?
Kendi işlerini mi yapıyorlar?
Devlət mi? Devlət işində.
Yani o.
Yok.
Devlət işində azdır.
Hı.
Devlet işleri az. Kendi insanlar kendileri çalışıyor o zaman.
Ha, kəndi qapısı bacada xiyar, pomidor, alma, meyvə belə kənd yerində.
He.
Gürcüstanın göydür, göyərtidir, merdir, hamısını Azərilər yapır.
Anladım.
Hmm.
Azəri olmasa bunlar acından qırılar.
<laughs>
Vallah. Mərkəz. Center.
Center. Kura Nehri burada bizi karşılıyor.
Ташкент, да?
Burası eski Gürcistan'ın en eski yerleşim yeri, başkenti.
Köhnə məsxər, ha?
Gürcistanlılar 300'lü yıllarda Hristiyanlığı burada kabul ediyorlar.
Amma bu sol qanadında yerləşir Kürün, Dəli Kürün. Kürün ləçəsi Dəli Küründür.
Yeni Kürün.
Azərbaycan ədəbiyyatında vardır Dəli Kürün qızışmağı.
Ha, edebiyatta mı var?
Bəli.
Evet, öyle konuşma.
Ha, bu gəzmək yeridir o.
Давайте налево, а там мы потом пешком дойдем. Там вот в себе.
Çok teşekkürler.
Abi çok memnun oldum.
Tanıştığımıza çok memnun olduk.
Çok dikkat et.
Çok
Çok sağ olasın.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
teşekkürler.
Sağ olun, iyi günlər,
<laughs> Çok sağ
Memnun
gözəl günlər.
ol.
oldum.
Sağ olun, çox sağ olun.
<laughs>
Çox gözəl.
Unutmadan.
Allah hamımızı saxlasın.
Senin de abi çok dikkat et kendine.
<laughs>
Sağ olun. Şeydir, pul yapmağı kartla, değil mi? Rahat olun. Sağ olun.
Görüşürüz abi.
Vay be, abimizle geldik.
Nereye geldik oğlum biz ya?
Nerelere geldik ya?
Ne geldik lan?
Samtavro Katedrali'ne şimdi çıkacağız. Burası az önce de belirttiğim gibi arkadaşlar Tiflis'in ilk başkenti olarak geçiyor. Direkt şuraya atlayasımız var. <laughs>
Gerçekten çok soğuk. Market.
Buradan değil mi?
Market var mı abi burada?
Adını bir türlü söyleyemediğim ama Gürcistan'ın eski, eski başkenti olan burada Samtavro Manastırı'na geldik arkadaşlar. Samtavro Manastırı'nın önünde de gömülü olanlardan birisi ünlü Gürcü keşiş Gabriel'miş. Yani Gürcistan'da çok fazla kilise ve manastır görebilirsiniz. Burada mumları falan dikiyorlar. Şurada ne var? Bir şuraya bakalım. Burada bir şey var da çözemedim. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar Ahmet'in kanalı olacak. Ben yorumlara, linklere şuraya buraya bırakacağım.
Evet, şuraya buraya koy.
Ahmet'in kanalı da takibe alın. Daha açmadı, açacak, aktifleştirmedi. Videoları yayınlamaya başlayınca yorumlarda ben size belirteceğim. Ahmet'e destek. Şuralarda da mezar taşları var. Çan var burada. Burası müze mi? Müzeymiş. Gel. Müze girişi arkadaşlar istiyorsanız 1 lari, 1 lira. İstemiyorsanız da girmeyin. Biz girmedik. Şöyle bir girelim.
Şemol.
Herkes mum yakıyor arkadaşlar. Orada sanırım bir ayin olmuş. Herkes mum yakıyor. Bir şeyler olmuş burada. Mumlar şurada. Çok fazla etrafta gül var.
Değişik. Bu kent Gürcülerin Hristiyanlığı ilk kabul ettiği yer olduğu için çok fazla kilise ve manastır var. Burası da Gürcistan'ın en büyük ikinci kilisesi, yani katedrali olarak geçiyor. İleride buranın arka tarafında göreceğiz birazdan. Dağın en zirvesine yapılmış bir kilise var. Aa, kiliseler şehri bildiğin ya burası. Gürcüler için sanırım bayağı bir öneme sahip burası. Uf, girişe bak. Giriş muhteşem. Wow, direkt dağa bakıyor. Rahipler oturmuşlar, sohbet ediyorlar aralarında.
Biz de oturalım 5 dakika.
Ha? Otur, yorulduysan otur aşkım. Al bunu.
Ama içeceğim biraz.
Yanında otur. Al. Biz içeri girelim Ahmet'le. Gel. İngilizce konuşmaya çalış. <laughs> Yani.
Bence mantıklı biliyor musun?
Böyle böyle kanka gelişecek. Konuşmaya zorlanacaksın.
Ama valla ben var ya hani anlamam çok iyi oldu ha.
Tabii canım.
We have also.
Çok çok ilginç bir törene denk geldik. Gelin ve damadın kiliseden çıkışı. Bir ömür mutluluklar, bir ömür mutluluklar. Evet, Gürcistan'dan
Ben geçerken niye şey yapmadılar? Ben de geçtim.
bir ömür mutluluklar dileriz genç çiftimize. <laughs>
Belli noktalarda şey var. Gördün mü?
Nerede?
Çıkış yolu falan mı acaba?
Önünü kapattı şimdi ama bak şurada göremem. Şunun arkasında kaldı. Aşağıda var. Tepede var bir tane.